Evet sevgili dostlar, on birinci derste karşınızdayız. Bakalım bu derste neler öğreneceğiz? Fonksiyonlar diye bir kavram öğreneceğiz. Fonksiyonlar nedir, ne işe yarar? Bunu hem günlük hayattan hem de anatomiyle birlikte götürerek yavaş bir şekilde, hızlı bir şekilde, orta bir şekilde öğrenmiş olacağız efendim. Bugün neşeliyim ama güneşli, güzel, güzel bir gün olacak diye düşünüyorum. Şimdi ekranımı yavaş yavaş vereyim. Size fonksiyonları şöyle bir anlatayım efendim. Bakalım. Bir saniye. Şöyle verdim. Hı. Gözüküyor mu? Tamam. Gözüküyor. E, fonksiyonlar deyince biz bugüne kadar ne öğrendik? İşte kalbi nasıl oluştururuz? İşte efendime söyleyeyim dolaşım sistemindeki organları nasıl listeleriz? Nasıl işte demetleriz? Bunları öğrendik. Fakat şunu öğrenmedik. Kalbi çalıştırmayı öğrenmedik veya günlük açtık, alışveriş sepeti yaptık. Alışveriş sepetinden bir şey ekleyip çıkarmayı öğrendik ama elimizle ekleyip çıkarmak için, elimizi hareket ettirmek için bir şey yapmadık. Sadece belli fonksiyonları yaptık. Aynı şey alış, e, bizim şey için de geçerli. Biz sindirim sisteminden bir şeyler e, yediğimiz zaman işte yutağı çalış, çalış demedik mesela. Onu biz e, manuel olarak yaptık ama yutağı otomatikman çalıştırabileceğiz. Biz fonksiyon diye bir kavram var. Bunu o şekilde yapabiliriz. Veya e, iki tane ürün aldık. Efendime söyleyeyim. İşte e, şekerle kabartma tozunu aldık. E, bir yere koyduk. İçine attık ama karıştıramıyoruz. Neden? Çünkü fonksiyonlar diye bir kavram bilmiyoruz. Bir yapı bilmiyoruz daha doğrusu. Şimdi fonksiyonlar dediğim bir şey bildiğimiz bir çalıştır mantığı. Mesela kalbe, diyice, kalbe diyeceğiz bu şeyden sonra. Uygulama, de, uygulama dersi geçtiğimizde beraber. Kalbe diyeceğiz ki işte e, kalp atmaya başlasın. Kalbi çalıştır tarzı bir fonksiyon yazacağız. Ve kalp çalışmış olacak. E, mesela işte yutağa diyeceğiz ki yutağı çalıştır diyeceğiz. Çalıştırın altında işte yutakta geçen seferki yaptığımız örnekleri işte ağızdan yemek geliyorsa bunu sor işte. Yemek mi geliyor, soluk mu geliyor falan filan diye sor. İşte e, hangisi geliyorsa diğerini kapat, onu aç tarzında bir örnek olacak. Yani bunların hepsi bir fonksiyon altında yapacağız. Dediğim gibi fonksiyonların kullanılması daha böyle profesyonel bir e, ortam yaratıyor bize. If else'ler çok e, profesyonelce değil ki onların daha gelişmiş versiyonları var if else'lerin. Onları da göstereceğim.
Şimdi sizden bir, e, tarif, bir tane tarif dosyası açın ya da işte evinizde bir tarif şeyi varsa, e, tarif kitabı, onu açmanızı istiyorum. Yoksa da internetten bakabilirsiniz. Yani basit bir KekTarifi yazın. Oradaki malzemeleri tek tek not defterinize yazdığınız zaman eksik olacak şey çırpmaktır. Yani bu çırpmayı biz görmedik. Çırpmamız için biz böyle yazıyoruz. Fonksiyonun tanımı bu şekilde. Def çırp, e, iki tane parantez ve iki şey noktalı virgül şeklinde. Hatta şöyle de şöyle olacak burası. Ben yanlış yapmışım. İki nokta şeklinde olacak. Muhtemelen buradakini de yanlış yazdım. Evet. İki nokta olacak. Ben <laughs> C Sharp'a gitti biraz aklım. Kusuruma bakmayın. Buradaki dikkat etmeniz gereken olaylardan bir tanesi çirp. Dikkat ederseniz çırp değil de çirp. Ee, nasıl ki değişken adlarını Türkçe karakter kullanamıyorduk. Fonksiyon adlarında da Türkçe karakter kullanamıyoruz. Bu fonksiyonun tanımı, bu fonksiyonun adı, buraya bunun içine gelecek olanlar metot. Birazdan metodun ne olduğuna bakacağız. Bu da zaten bildiğiniz gibi iki nokta if'lerde de vardı. For döngülerinde de ve while döngülerinde de var olan bir şey bu. Şimdi, e, bu iki metodun ne olduğunu şöyle bir konuşmak istiyorum. Şimdi dedim ya az önce, işte bir, e, tarif bakın. Tarif listesini şöyle bir bakın. Buradaki temel mantık da bu. Şimdi çırpmamız için burada mesela sol tarafta, bunun sol tarafında normalde şeker vardı ama şu an gözükmüyor. Bu kodu yazdım çünkü o sol tarafa. Onun sol tarafında bir şeker, bir de kabartma tozu var. Çırpmamız için ne lazım? Bunları eklememiz lazım. Bunları nasıl ekleyeceğiz? Tabii ki de yumurta ve kabartma tozunu alarak. Yani bizler çırpmamız için iki tane metot istemesi lazım ki bir şeyler çırpabilelim. Başka türlü boş metot olursa, bu şekilde olursa bu kod çalışmaz. Neden çalışmaz biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Çünkü içinde malzeme yok. Malzemelerin ekleneceğini bu fonksiyon bilmiyor. Biz bu fonksiyona diyoruz ki senin içinde iki tane malzeme var kardeşim. Bu malzemeler varsa bu kodu çalıştır. Yoksa bu kodu çalıştırma. Boş değil ise diyor burada. If not diyor. Boş değil ise başarılı bir şekilde çalıştır. Boşsa eksik malzemen var tarzında bir anlam çıkıyor. Tabi burada kafanız karışmaması için bunları, e, şöyle yapabiliriz. Çünkü burada ters anlam var. O yüzden şöyle yaparsak daha mantıklı olur. E, boş. Neydi? Kabartma tozu. Bu şekilde. Bunları büyük yaptı. Bu yapmaması lazımdı. Heh, tamam.
Bu şekilde yapsak çok daha iyi olacak. Genel bir toparlama olacak olursak dediğim gibi biz önce e, işte organları yazmayı, değişkenleri öğrendik. Sonra bu değişkenlere işte if else ile müdahale etmeyi öğrendik. Görev yüklemeyi öğrendik. Fakat çalıştırmak için bir fonksiyon öğrenmedik. Bunları çalıştırmamız için de bir fonksiyon diye bir yapı gerekiyordu. İşte onları da bu şekilde yapabiliyoruz. Ha bu arada kabartma tozu şeker değilmiş, yumurtaymış. Kusura bakmayın, ben sürekli şey yaptığım için kafam bir karışmış. Evet, yumurtaymış bu. Yumurtayla işte kabartma tozunu aldık ve çırpmamız için içine ekledik başarılı bir şekilde. Genel olarak e, fonksiyonlar bu şekildeydi. Bu dersi izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.